Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezonda Kemal ve Narin'in bebeğine kavuşmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Ümit ve Songül'le beraber başka kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezondan sonra Hikmet Bey'in mirasını ele geçiren avukat ile işbirliği yapan Songül'ün yeni sezonda tüm oyunlar ortaya çıkacak mı? Ve yeni sezonda ise Ümit'in Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber Emir ve Feride yeniden evlenecekler mi? Ve yeni sezonda iyice çığırından çıkan Cavidan ise Songül'e neler yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yaşanan son bölümlerden sonra ise yeni sezona Ümit de Songül de devam edecekse Yemin dizisi hiç başlamasın, final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda artık tüm gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Ve bu gerçeklerden biri ise Songül'ün yaptığı tüm oyunlar yavaş yavaş ortaya çıkarken Kemal ve Narin yeni sezonda bebeklerine kavuşacaklar ve eski günlerine yeniden döneceklerdir arkadaşlar. Ve Emir'in başına gelen olaylardan sonra ise Cavidan iyice çığırından çıkmaya başlayacak ve çığırından çıkan Cavidan ise Songül'ün sonunu getirecektir arkadaşlar. Songül ve Ümit'in Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber az da olsa güzel ve mutlu bölümler bizlerle beraber olacaktır arkadaşlar. Ve sizler de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.